Kızlı erkekli insanlar oturmuş. Otel müşterisi değiller. Tanıdık değiller. Alabildiğimiz bilgi şimdiye kadar bu.
Silah.
Üst araması yapmışlar ama ben diyorum ki bu kadar adam buraya sokan illaki o silahı da sokmanın bir yolunu bulmuştur.
Adamla görüşüp konuşmadan önce buraya yerleştirdiği adamları diyorum abi. Aşağı aldıralım.
Adam buraya konuşmaya geldi, vuruşmaya değil. İçeriye birilerini yerleştirdiyse tedbir amaçlıdır.
Beklerken acıktım. Bir şeyler atıştırayım dedim.
İyi yapmışsın. Doydun mu? Başka bir şey ister misin?
Peki ya sen doydun mu? Yoksa biraz daha kan dökülmesini ister misin? Onu sormak için geldim aslında.
Biz aslında daha yeni başladığımızı düşünüyorduk. Tabii sen bu savaşı bitirelim diyorsan teklifini dinliyoruz.
Devran benim iyi bir adamımdı. İşlerimi kusursuz takip ederdi. Ama bir yerde kusur etmiş olmalı ki öldürüverdiniz. Olabilir. Hepimiz öleceğiz bir gün. Öyle değil mi İlyas?
Aynen öyle.
Benim teklifim şu. Devran gittiğine göre yerini doldurmam gerekiyor. Biri, birisinin mekanına istediği gibi girip herkesi öldürebiliyorsa güçlüdür. İlyas gibi mesela. O işi önce ona teklif etmek isterim.
Teklif sana İlyas, benimle bir alakası yok. <clears throat>
<clears throat> Şimdi ben bu teklifini değerlendirmesine değerlendirirdim. Eğer bugün yeğenime, bana, abime sıktırmaya kalkmasaydın.
İlyas, onlar anlaşalım diye yapılan taciz atışlarıydı.
Biz de öyle düşünmüştük. Yoksa senin gibi Mossad'ı arkasına almış bir adam bizim gibi sıradan insanları niye öldüremesin ki?
Sizi sıradan insanlar olarak görmüyorum. Evet, öldürtebilirdim. Ama yarın da yapabilirim. Sizi araştırdım. Ortak bir özelliğimiz var. Ben de öldürmeden ya da anlaşmadan önce düşmanlarımın gözünün içine bakmayı severim.
Ben anlaştığım insanlarla dost olurum. Ama anlaşamadığım insanları birbirimizi öldürebilmek için zaman tanırım. Sen benim anlaşabileceğim birine benzemiyorsun. O yüzden biz çatışabiliriz. Sen ve ben.
Benim çatışma tarzım bu değil.
Neymiş senin tarzın?
Meraklısınız. Yakında öğrenirsin.
Muzi, bize bir iyilik yap. Merakımızı gider. Senden sonra kim gelecek?
Abi, hani altı masaydı, dokuz masa kalktı.
Hakikaten nasıl oldu bu iş? Belli ki bir kısmı öyle denk geldi.
Tufan'la Boran'ı çağırın İlyas. Onları da beraberimizde götürdük. Onları da sıkacaklar.
Ya da bana yaptıkları teklifin aynısını onlara da yapacaklar.
Bunu söylersek teklif ne diye sorarlar İlyas. Sıkacaklar dersek bizden yana olurlar diye düşündüm.
Abi ben söyledim sadece sana. Onlara tabii ki demeyeceğiz. Sıkacaklar diyeceğiz.
Bahsedilen şeyin karmaşık ve anlaşılması güç olduğunu anlatmak için hangi ifade kullanılır? A. Afili, B. Katmerli, C. Çetrefilli, D.
Çetrefil doğrudur.
Ferli, Ferli.
Uşaklar nerede?
C. Çetrefilli son kararı.
Diyorum uşaklar nerede?
Nereden bileyim ana?
Zafer'e sormadın mı?
Sormadım.
Sen bunları bahane etmezsen nasıl alacaksın o Sivaslı'yı?
Ana, Hızır Aliler onun için çok çapkın diyor.
Ya Hızır Ali diye ne olmuş?
Ne demek ne olmuş? Bütün yuvaları çapkınlık yıkmıyor mu?
Sen önce bir yuva kur. Ondan sonra bir iş ederse bu Zafer, ben o konuyu Hurşit'le hallederim.
Ana sen de her şeyi Hurşit'le hallediyorsun.
Hı. Ara diyorum da. Gelmeyeceklerse zibarıp yatalım. Benim uykum geldi.
Evet.
Hı. Aa, aa.
Evet İlyas. Bünyamin Franklin'in dediği gibi boş bir çuvalın dik durması çok zordur. Bu Muzi de dik dik konuştuğuna göre bence boş değil.
Hızır, bu muzin neyin kısaltılmışıdır?
Hı. Uzi'nin uzaltılmışıdır.
He. O zaman ben derim ki bunlarla anlaşalım.
Tufan abi biz o anlaşma aşamasını birazcık geçtik.
Eğer anlaşmaya geldiyse bir teklif getirmiştir elbet.
Kendince bir teklif getirdi. Devran'ın yerini almamızı söyledi.
O kim köpekmiş de biz onun adamı olacakmışız.
İşte abim de böyle cevap vereceğinizi düşündüğü için hepimiz adına savaşalım dedi.
Hızır, bunlar kime güveniyorlar?
Dedik de arkalarındaki istihbarata.
Yok, bizim içimizden kime diye sorarım. Şimdi bana dersen ki Ünal, ben gider eve rahat rahat uyurum. Ama dersen bana Ziya, o zaman uykum kaçar. Ama mutlu olurum. Ve sabahın ilk ışığında da gider ilk kurşunu sıkarım.
Tipi eksikti, sen mi başladın Tufan?
Ya, ben tipinin taktığı gibi takmadım ona.
Nasıl taktın peki Tufan abi?
La İlyas, görmüyor musun herif gökkuşağı gibi ya? Her renk var onda da.
Tufan, onda o kadar renk olmasaydı biz bu Muzi'nin rengini nasıl anlayacaktık? Ben Ziya ile Rusya'da iş yapıyorum. Adamın bana bugüne kadar bir yanlışı olmadı.
Gecenin bir vakti bizi buraya çağırdıysan reis, bir sebebi vardır. Tam olarak konu ne?
Kim sizinle iş yapmak isterse bilin ki beni satmanızı isteyecektir.
Hayatta olmaz o reis. Biz seninle beraber yola çıktık, seni satmayız.
İşte ben de sizi bunun için çağırdım. Beni satacaksınız.
Hızır, aha bu dediğini duymamış olayım. Duymuşsam da unutmuş olayım. Çünkü eğer o tipi bunları duyarsa üstüme öyle bir gelir ki ben de onu atarım dolaba, iyice bir hasta ederim. Bak demedi deme.
Beni sattığınızı hiç kimse bilmeyecek. Sadece İlyas'la ben bileceğim.
Nasılsın ortak?
İyiyim. Ama yarın daha iyi olacağımı düşünüyorum.
Keşke sen hiç bu işlere bulaşmasaydın. Ben İzzet'le hallediyordum.
Belli ki İzzet ortaya çıkmaktan korkuyor.
Haksız mı? Çakırbeyliler herkesi indirdi. Duydum ki sen kimseyi indirememişsin.
Çünkü planlarımda bir eksik vardı.
Neymiş?
Sen yoktun Ateş.
Ne istiyorsun? Söyle.
İlyas'ı.
Bak. Bu işin dönüşü yok. Emin misin?
Ve dönülecek bir yol da yok. Var mısın yok musun?
Yarın ben bir yemek ayarlarım. Yerini saatini sana bildiririm. Ama elinden kaçırırsan her şey değişir.
Her şey değişecek. Ama bizim lehimize değişecek. Senden haber bekliyorum.